Üşür eski kaldırımlarda güvercin. Senin ayakların karanfil dalı. Canım benim, kötü kızım, yanlışım. Nasıl olsa gideceksin, bırak şarabı, bırak kuytulara insin akşam. Arınmış gizliliğine sabahların, gülüşün ırmakta çoğalan su. Ver maviye ellerini götürsün. Uzun gözlü ceylanların uykusu, senin değil. Bırak kuytulara insin akşam. İnce hanım eli gibiydi namlu, yaşamamıza bakan. Şaşırmaya bile bırakmıyorlar. Bir sıcaklık, bir damla kan. Bırak kuytulara insin akşam. Bulunur toprağa kazacak biri, uzamışsa yanıp sönen ışıktan. Canım benim, kötü kızım, yanlışım. Çok kısa bir nokta, bir çizgi, bir an. Bırak kuytulara insin akşam. Aydınlık anneler gibi süt ağızlı, gerinmiş maviliğe iniyordu sabah. Bir dal ıslandı, eğildi yapraksız. Bu uzaklarda durmamızdı bizim. Kısa aralarda bakışmamızdı öpüşlere. Sonra yansıyan, genişleyen özgürlüğü, yitik bakışlı çocukların korkusu gibi alıp götürmemizdi ak ve keten kokulu yataklara. Ellerimizle oldu işte ne kadar saklasak da. Kanın çekilip gitmesi kılcal damarlarından parmaklarımızın, gözlerimizin ela, mavi, senin, benim, benim ela, senin mavi, senin ela, artık yitmesi korkumun dudaklarında. Gülüşün ne güzel öperdi her sabah uykularımı. Sana uyanmak gibi yüzyıllık uykulardan, ellerin gibi üşümüş ve eski zamanlardan. Mavi ela, mavi ela, mavi ela. Bu iki kırlangıç gibiyiz yan yana. Kopup olgun başakların sarılığından, duru lekesiz sonsuzluğunda mavinin özgürlüğe uçan. Biz iki kırlangıç gibiyiz yan yana uçan, yalın kesik çizgiler içinde. Göçünce kim anar? Birkaç önemsiz dize, birkaç oyun tozlu perdeler arkasında çok şey yapmadık hayatımızda. Biz iki kırlangıç gibiyiz, ölümlü ve naif. Bir insan onurunu, bir özgürlüğü, bir de sevmesini öğrettik yavrumuza. Çelimsiz kanatlarına aldırmadan doğru bildiği yönde uçmasını. Hepsi o kadar.